Artık kaçak değilim. Sürgün de edilmeyeceğim. Sevinmedin mi?
Sevinmek mi? Bilakis esef duyuyorum. Kızımızı ipten alan Eşref Paşa'yı Yunan'a teslim ettin, öyle mi? İnsanlara umut veren Eşref Paşa'yı. Nazilli'de Yunan'ı yenen Eşref Paşa'yı. Bir zamanlar Selanikli binbaşı Cevdet için söylenenler onun için söyleniyordu oysa ki. Yiğit, vatanperver, yazık.
Bunları söylemek için mi geldin?
Hayır, bunları söylemek için gelmedim. Geliş sebebim yakalandığını görüp huzura ermekti. Lakin yine kurtulmuşsun. Şükür ki artık zevcen değilim de insanların içine çıkacak yüzüm var.
Tevfik'le evlenmeyeceksin.
Bu seni alakadar etmez.
Yeter. En çok beni alakadar eder. Ben çocukların babasıyım. Ben yaşadığım müddetçe bu izdivaca müsaadem yoktur. Bilhassa bana bu kadar öfkeliyken böyle bir hata yapmana asla müsaade etmem.
Öfke mi? Sana öfke bile duymuyorum ki artık.
Nedir o vakit bu izdivacın sebebi? Miralay'a gönlün düştüğünden değil herhalde. Cevap ver.
Sen benim sorduğum hangi soruya cevap verdin de şimdi benden cevap beklersin Albay Cevdet? Hı? Seni ikaz ediyorum. Hayatımıza müdahale etmekten vazgeç. Uzak dur evlatlarımdan. Uzak dur ailemden. Benden, evimden. Değil yüzünü görmek, gölgene bile tahammülüm yok artık.
Bu gece Eşref'i kaçırmak mecburiyetindeyiz.
Binbaşım, ben her şeyi araştırdım. Sizin de dediğiniz gibi karargaha saldıran fedailer bizi oyalayacak zamanı yaratır. Sizin o esnada başbakan yardımcısının yanında olmanız mühim. Sizden şüphe duymamaları lazım.
Stavro'nun masasına bir delil yerleştireceğim. Eşref Paşa'nın kaçırılmasından onun mesul olduğunu düşünecekler.
Binbaşım, siz karargahtan ayrılmadan evvel deponun kapısını açık tutmanız kafi. Gerisini ben hallederim. Lakin bu hapishane meselesi için adam lazım.
Mehmet var. Gözü kara bir çocuk. Daha evvel Eşref Paşa için ipe gitmeyi dahi göze almıştı.
Şu bayrak meselesini tezgahlayanlar da onlardı. İşimize yarayabilir. Çoğalmak lazım binbaşım, ben onları bulurum. Bir endişeniz mi var binbaşım?
Eşref Paşa bana itimat etmedi. Bir mektup hazırlamış Yakup. Eğer onu oradan sağ salim kurtaramazsam mektubu kumandan Vasile'ye göndereceklermiş. Beni ifşa edecek. Lakin bu defa ipin ucunda ailem var. Eşref Paşa beni ailemle tehdit etti.
Sizi itimat etmesi için bir fırsat bu. Öyle düşünelim binbaşım. Siz hiç merak etmeyin, biz Eşref Paşa'yı kaçıracağız. Sizin ailenize hiçbir şey olmayacak.
Azize benim suretimi dahi görmeye tahammül edemiyor. Lakin biliyorum, beni hala seviyor.
Bana kıyamaz.
Öyle. Ben de gözlerimle gördüm.
Beni bu ayakta tutuyor biliyor musun? Bir gün Azize'me sarılacağım. Ve Azizem diyeceğim. Bütün çektiklerimiz vatanımız içindi. Vatanın müdafası içindi. Hepsi geçti diyeceğim. Evlatlarıma sarılacağım. Onları tek tek koklayacağım. Yakup, anam evladını hain bilerek ölsün istemiyorum.
Binbaşım, sizin yaptıklarınızı sadece onlar değil, Allah'ın izniyle hürriyete kavuştuğumuz zaman bütün memleket duyacak.
Muvaffak olmak mecburiyetindeyiz Yakup. Hem bu gece hem daima.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.